Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Hisar Mahallesi'ne geldik. Hisar Mahallesi'nde sizlere havuzlu küçük site konseptinde olan villaları tanıtmaya geldik arkadaşlar. Şimdi hemen kısa bir bilgi vereyim sizlere. Şimdi tek bir arsamızın üzerine yapılmış toplamda altı adet villamız var. altı tane villanın ortasında şöyle bir e, yüzme havuzumuz var arkadaşlar. Açık ve ortak bir havuzdur burası, bilginiz olsun. Şimdi e, iki blok var. iki blok şeklinde. Bir bloğumuz bu tarafta, diğer bloğumuz bu tarafta. E, buradaki blok iki villadan oluşmaktadır. Satış rakamları dokuz buçuk milyon T L'dir. Diğer bloğumuzda da dörtlü bitişik nizam villalarımız bulunuyor. Bunlar üç artı bir villalar. Ee, en arka köşede arkadaşlar, en arka köşede arka cepheli villamız yedi milyon T L. Ön taraftaki üç tane villamızın satış rakamları ise yedi buçuk milyon T L. Biz sizlere burada köşede kalan villamızı çekeceğiz. yedi buçuk milyon T L'den sizlere bunu sunmaya çalışacağız. Şimdi e, girişlerimiz farklı farklı yerlerden girişler var. Buradaki dokuz buçuk milyon olanda hem bahçe payı hem otopark girişi hem kendine ait müstakil kapı girişi bulunmaktadır. Burası ortak alan, yani sitenin ortak girişi. Diğer girişlerimiz de yine diğer taraflarda da mevcuttur. Şöyle bir ilerleyelim Baran. Ee, evin ön tarafına doğru geçelim. Gördüğünüz gibi boydan boya yüzme havuzumuz bulunmaktadır. Bu tarafta bir villamız var. Bu tarafta bir villamız var. Arka köşe var. Diğer arka köşe var. Toplamda dört adet villamız var arkadaşlar burada. Buradaki bahçe payımız şöyle şuraya kadar, yani ortası hariç buralar komple bize ait. Bizim kullanacağımız bir alan burası. Bakın e, şurada iki tane kapı var. Yine burada da köşe var. Şöyle bir dönelim mi burayı da? Nasılsa bunlar da satılık. En azından şöyle bir bahçemizi gezelim. Nerede ne var bir görmüş olun. Ya zaten telefondan detaylı bilgisini sizlere aktarırız. Ondan yana sıkıntı yok. Şurada arka cephemiz var. Bir tek buradaki arka cephe yedi milyon T L. Diğer villalarımızın hepsi e, buradaki üç tanesi de yedi buçuk milyon T L arkadaşlar. Bakın burada bahçelerimiz var. Bahçede peyzajlar yapılmış. Limon ağacı, işte palmiyeler, şurada küçük yine e, ağaçlar. Şunlar büyüdüğü zaman yine güzel bir görüntüye sahip oluyor. Çam ağaçlarımız var. Hepsi mevcuttur. Şimdi iki tane villa burada yan yana. İkisinin de kapı girişleri farklı. Bakın gördüğünüz gibi bizim sizlere tanıtacak olduğumuz villamızın girişi burası. Tek bir kapı arkadaşlar. Müstakil bir kapı ve buradaki bahçe payı da tamamen bize ait olan bir pay. Bakın şuradan başlıyor buraya kadar. Bir de köşede kalıyoruz. Köşede kalmamızın da avantajı var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani arada kalan villalardan her zaman yine avantajı büyük olduğunu söyleyebilirim. Şimdi hem Bu villa köşede kalıyor hem de burada e, gördüğünüz gibi tam üç yol ağzındayız. Şuramız yol, ön tarafımız yol, tam üç yol ağzında ve şurada da yine geniş bir payımız olduğu için ön tarafımız oldukça açık. Karşı tarafımızda eski bir İngiliz sitesi var. Havuzlu bir sitedir. Yani bölgede yerleşim mevcut. Bölgede yerleşimimiz mevcut. Hemen artık içeriye doğru giriş yapalım. üç artı bir bir villa gezeceğiz. yedi buçuk milyon T L'de satış rakamımız var arkadaşlar. Şimdi girişimizi yaptık. Kapının arkasında vestiyerimiz var. Göstereceğiz sizlere. Hemen şöyle geçelim. Küçük, minimalist bir villa arkadaşlar bunlar. Ee, yani ortalama bir otuz beş kırk iki metrekare civarında salon, mutfak, vestiyer ve lavabo alanı bulunuyor. Onları da söyleyelim. Bakın burada bir kapımız var. Bu kapıdan direkt arkadaşlar bahçe alanına çıkış yapabiliyoruz. Kapıyı direkt kapat istersen bana, çelik kapıyı. Çünkü çarpacaktır arkadaki çelik kapıyı. Ee, panjuru da açalım. Şimdi arkadaşlar asma tavanımız var. Spot aydınlatmalarımız mevcut. Avizeler takılı. Led aydınlatmalar var. Ee, burada televizyon ünitesi için yer yapılmış. Yani buradaki alanımız yani biraz küçük. Yani öyle geniş kalabalık bir aileseniz pek tercih edebileceğiniz bir villa değil. Çünkü sığamazsınız içeriye. Buraya bir L koltuk e, sistemi atılabilir. İstersen Baran oradan bir daha bir dışarıya çıkalım. E, burada sabit bir camımız var. Buradan gelebilecek olan ışığı evin içerisine alıyoruz ve buradan da direkt arkadaşlar ön taraftaki bahçe alanımıza çıkıyoruz. Köşe villayı alırsanız eğer şurada bir oturma grubu, bir kamelya gibi bir alanda kendinize yapabilirsiniz. Hemen devam edelim içeriden. Şimdi mutfak alanımız burada. Mutfak alanımız L şeklinde. Buzdolabı yeri, işte bulaşık makinesi, ankastre seti yeri hepsi mevcuttur. Burada yine dolap kapakları yapılmış. Televizyon yerimiz zaten buradaydı. Onu sizlere söylemiştik. Kapıyı da kapatalım. Kapının arkasında bir vestiyer alanımız. Şunu da açalım arkadaşlar. Kapının arkasında bir vestiyer alanı. Hemen içeride banyo lavabomuz mevcut. Normalde biliyorsunuz sadece lavabo bırakılıyor. Tam merdiven altına geliyor. Burada merdiven altını bu şekilde televizyon olarak kullanmışlar. Köşe tarafa direkt tavanı düz olan banyo lavabo sistemi yapılmış. Onu da söyleyelim. Şimdi şuradan başlayalım. En üst katta bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Hemen buradan başlayalım. Alt taraftaki izlemiş olduğunuz banyo lavaboyla birebir aynı malzemeler yapılmış. Yukarıda desenli, delikli e, straforlar yapılmış. Çamaşır makinesi ve termosifon için şurada bir köşe bırakılmış. Hemen şuradan içeriden devam edelim. İlk odamız burası. Orta katta üç tane oda var. üç artı bir bir villa zaten burası.
Işığımızı da yakalım. Burası ön tarafa bakıyor. Bakın bu oda gördüğünüz gibi. Burası da bizim e, kuzey cephesine bakan tarafımız. Tam kare şeklinde yatağınızı attınız. Karşı tarafta televizyon yerimiz var. Sol köşeye bir giysi dolabı ekleyebilirsiniz. Şimdi diğer odaya geçelim. Diğer odamız da az önce gezmiş oda, gezmiş olduğumuz odayla hemen hemen aynı olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi minimalist bir ev, küçük bir ev, tam yazlık konseptine uyarlamışlar. Ee, burası küçük gelir. Konumu ve evleri beğenirsiniz. Hemen yan taraftaki üç artı bir ve dört artı bir seçeneği olan dokuz buçuk milyonluk villaya da göz gezdirebilirsiniz. Üçüncü ve son odamız da burası. Arkadaşlar burada hem buradan balkona çıkış yapabiliyoruz. Bu cepheye bakıyoruz. Hem de bu tarafta bir balkonumuz var. Şöyle gösterelim. Hem de buradaki balkona çıkış yapabiliyoruz. Toplamda üç tane oda gezdik. Tam köşedeyiz. Köşe konumdayız. Köşe başı bir villa tanıttık sizlere. Ön tarafımızdaki yolda tam üç yol ağzına baktığı için eğer tercih ederseniz bu fiyatlardaki evleri tercih ederseniz bunu alabilirsiniz. Eğer rakam olarak buralara çıkamıyorsanız aynı bloktaki o sizlere bahsetmiş olduğumuz arka cephedeki yeri de yedi milyon T L üzerinden pazarlık yaparak onu da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, sıfır bir villadır. Daha inşaatı henüz bir hafta önce tamamlandı. Şu anda diğer blokta e, temizlikçiler var. E, villayı temizliyorlar. Bizim villada işte burası da temizlenecek ama biz beklemedik. Hemen gelip çekip sizlere sunmak istedik. İskanı, evrakları, e, bina kimlik sertifikası hepsi çıkmış, tamamlanmış. Sizlere şu anda eksiksiz bir şekilde teslim edilecektir arkadaşlar. yedi buçuk milyon T L satış rakamımız var. Güzel de bir pazarlığımız bulunmaktadır. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.